Biz bu sesi çok seviyoruz. Yeni doğan her bebekte biz de çok heyecanlanıyor, mutlu oluyoruz. Çünkü yeni doğan her bebekle ailemiz biraz daha büyüyor. Bu nedenle ailelerle birlikte biz de yeni doğan yavrularımız için hazırlık yapıyoruz. Bebek çantası için koruyucu bez çanta, bebek çantası, bebek tebrik zarfı, bebek bezi, şampuan, ıslak mendil, battaniye, bebek havlusu, zıbın, beşli yeni doğan seti, bebek kıyafet takımı, patik, üçlü çorap, tırnak makası seti, ateş ölçer, diş kaşıyıcı gibi birçok bebek malzemesinden oluşan Hoş Geldin Bebek çantamızın içine sevgimizi de koyarak ailemizi ziyaret ediyoruz. Hoş geldin dediğimiz bebeklerimiz sevgiyle büyürken bizler yeni bebeklerimiz için hediye paketlerimizi hazırlamaya devam ediyoruz. Aramıza hoş geldin bebek, sağlıkla büyü, ailene, ilçene ve ülkene hayırlı bir evlat ol.